Merhaba arkadaşlar.
Benim bugün merhaba arkadaşlar. Benim bugün Yunus Emre'ye bir sürprizim var. Sence ne olabilir?
Sen bilmiyorum ben.
Beklediğin bir şey yok mu kargodan?
Ve
Ne bekliyorsun? Ha?
Şimşek makine.
Hayır.
Ne bekliyorum?
Bir tane daha bir şey var.
Ne var? Söyle.
Da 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 da.
Açayım.
Yunus Emre'nin kargosu geldi. Arkadaşlar ben poşeti dezenfekte dediğim için üstten açmak zorunda kaldım. Şimdi Yunus Emre paketini açsın bakalım. Yunus Emre'ye babası ne almış acaba?
Şimşek makinesi.
Hayır, bu daha güzel bir şey. Onu da aldı ama
Aşağıda.
bu daha güzel.
İçinde mi içinde?
Aç bakalım, aç poşetini aç. Yunus Emre. Yırt bakalım poşeti. Patlayan poşetten koymuşlar, gördün mü? Pat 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 patlıyor üstüne basınca. Aa, Yunus Emre. <laughs> Öyle değil. Öyle değil oğlum, güzel aç.
Gel yersin.
Yırt yırt poşeti yandan kıpızıcana çek, yırtılsın.
Açayım.
Yunus Emre açıyor. Acaba Yunus Emre'yi ne bekliyor? Sence içinden ne çıkacak, tahminleri alalım. Yunus.
Çık anne, çıkar.
Sen çek bak, burada açma yeri yok mu? Dolamışlar mı? Bir dur. Bir saniye aşkım.
Evet, aramıştım.
Burada bunu bak. Pat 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 bak. Patlıyor, gördün mü? Hadi açacaksın, az kaldı. Üstüne de kırılacak yazmışlar kargonun. Kırılacak bir şeymiş bu. Yunus Emre. İndir bakalım aşağıya. Hadi.
Açsam diyor sen bunu.
Az kaldı hadi. Tut bakalım. Zor mu ya paketi açmak?
Hı? Hı.
Hadi az kaldı. Ne almış baban ya?
Hı. Yapar.
Çok mu eğlenceli?
Anne bak, anne ne bak, anne ne?
Bakıyorum ben, seni çekiyorum.
Ne çıktı?
Hii. Ne o? Işıklı bir şeyler var orada.
Evet.
Hadi aç aç, az kaldı. Zor olunca daha güzel oluyor değil mi Yunus Emre? Böyle yukarı doğru çekersen annem poşeti açılır. Buralardan. Aç bakalım.
Babam nerede bakayım?
Babası ne almış acaba Yunus Emre'ye?
İçinde ne var bakayım?
Ne varmış? Görebiliyor musun?
Bak toma, tomanda da şey var.
Kumandalı mı?
Evet bak bu.
Aa!
Ben buraya.
Vay, bakalım bir kutuya, bir kutuya bakalım neymiş ya bu?
İçine bakın. Bakın.
Kumandalı bir araba almış baban sana, uzaktan kumandalı.
Hı.
Aç bakalım içini, bakalım pili var mı? Ne var içinde?
Aç.
Ay öyle olmaz ama güzel açacaksın burada.
Açılmıyor mu evet. Ama bant var önünde. Bant.
Tamam, bant var da bantı açalım.
Ab abamdan bant olmuştu önüne.
Bant mı koymuşlar?
Evet.
Açılmasın diye bant koymuşlar adamlar bunu.
Evet.
Aç bakalım ne çıkacak içinden.
Kadınım.
Beğendin mi?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet çıkacak.
Ne çıkacak?
Bak bu bunu bu minik tamamdır.
Aa, bu ne ya? Kumanda radyoya benziyor Yunus Emre.
Ama çıkacak.
Bakalım kutunun içinde başka ne var? Ver bakayım kutuyu, ver.
Ben de yaparım.
Kutuyu verir misin Yunus Emre? Kutunun içinde bir şey daha vardı sanki.
Ben minik bu var. Wow.
Çok güzel paketlemişler Yunus Emre. Farkında mısın kırılmasın diye? Vay.
Babam oyuncak almış benim. Uh. Benim. Evet.
Mutlu oldun mu?
Evet. Oh. Onun tamamdısı var mı?
Açabilsen daha çok mutlu olacaksın değil mi?
Ama onun tamamdısı yok.
Tekerleği kırarsın, yavaş aç.
Bak ama dönen. Bak bu.
Evet, tekerlekleri dönüyor.
Bak. Evet. Öyle dönen.
Ama poşeti çıkart hadi.
Beraber poşeti çıkaralım.
Beraber mi?
Evet. Ama ben çıkarım.
Bak böyle. Buradan yırtarsan böyle dönüyor. Çevirirsen.
Hı?
Vay Yunus Emre.
Tamam.
Çok farklı bir oyuncak bu.
Ama çalışmıyor hadi çalışalım.
Bakalım bunun düğmesi vardır altta. Tekerlekleri falan dönüyor bunun.
Evet.
Acaba pil koydular mı Yunus Emre?
Bakın. Bakayım koydum. Hı, olmuyor.
Olmuyor mu? Kutunun içine bakalım ya.
İçinde mi?
Aa, kutunun içi boş.
Bu var.
Pil niye koymadınız siz ya? Pil koymanız gerekiyordu. Bu nasıl çalışacak pilsiz?
Yani içini, içini, için
Nasıl pil gerekiyormuş burası? İçin vida gerekiyor Yunus Emre.
burada.
Tornavida.
Ana bu benim, bunu
O anteni yok, hayır. Bu bakalım, ver bakalım o anten anneciğim, o anteni takıyorsun. Anteni buraya takıyoruz. Bu üste takılıyor anten. Tak bakalım. Çevir. Oturtturup çevirmen lazım. Hı. Böyle. Çevir çevir çevir. Çeviriyorsun bunu. Bunu böyle. Dur bir, bir verir misin? Bunu böyle antenini açıyorsun. Tabii sen eskideki televizyonları görmediğin için. Böyle bu uzuyor.
Çalışalım.
Tamam mı anneciğim? Biz bunun bir pilini takalım. Ben bir bakayım buna nasıl bir pil gerekiyor. Sonra çal.
Bak çok büyük bu.
Evet, çok büyük.
Onun yüzü çok büyük.
Çok mu büyük? Bekle.
Ben onun peyini takalım hadi.
Tamam, pilini takalım da arkadaşlarına gösterin.
Anne, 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 anne tutayım ben tamam.
Tamam dur, senin tutmana gerek yok kamerayı. Ben gideyim. Bir tornavida alayım, bir de pillere bakalım. Pilimiz uyuyor mu? Yunus Emre gördüğünüz gibi çok şımardı.
Ben hadi. Çok mutluyum anne.
Allah Allah, neden? Neden bu kadar mutlu oldun?
Bak, bak ama, ama bak o da büyük ama. O çok büyük.
Evet, büyük. Işıklı falan bu.
Ama, ama mini bak.
Bakalım. Evet, kutusu büyük ama içindeki minik çıktı. Olsun. Önemli olan.
Onu şu parça dereceğim ben.
Ama hayır, onu içine koyarız kırılmasın diye, anladın mı?
Koyarız. Anne, hadi onun, onun, onun altını pil takalım.
Oynadıktan sonra. Tamam, hemen pil getiriyoruz. Bakalım uyuyacak mı pilimiz?
Arkadaşlar.
Ve biz buna pil taktık. Yunus Emre şımarmaya devam. Aç bakalım düğmesini. Vay, ışıklı. Ayakları da dönüyor. Aç bakalım, hadi çalış. Kumandası o, antenli. Hadi sürsen, elleme, o kendi gider. Sağ sol yapacaksın, onda sağ sol var. Oo, bir daha yap bakayım nasıl döndü. Çok değişik.
Çeki anne, çeki.
Çekil.
Sen uyuyordu, ben çekiyorum.
Hadi bakalım, sür bakalım. Öyle ayağı yamuk da gidiyor tekerlekleri. Düzelt ama tekerleğini. Heh, şimdi sür. Sür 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 sür.
Ay.
Çok iyi sürüyorsun Yunus Emre. Işıkları da çok güzelmiş. Rengarenk. Mavi, kırmızı, beyaz. Değil mi?
Düzelttim tabii.
Getir de bir yakından ışığına bakalım, ışığına.
Evet. Ben, bana o almayı döndürüp sonra çektim.
Tamam, seni bekliyoruz. Hadi dön bakalım.
Düzelttim bir kere. Düzelttim.
Hadi sağ yap, sağ yap. Geri geri sağa dön. Sağa doğru dönüyorsun. Dönemedin mi? Ha, vay. Tekerlekleri havada dönerken sağa sola dönüyor. Ha, sür bakalım. Benim oğlum usta şoför ya.
Bana olsa tepeli bana.
Nesi?
Bak, bak, bana, bak içindeyim ben, içindeyim bak.
Evet. İçinde misin?
İçindeyim.
Öyle yapma. Kend...
Ben içine bindim valla.
İçine mi bindin? Hadi sür bakalım.
Ya.
Ama alta gitti. Geri geriye gel.
Ben çok beğendim. Sen beğendin mi?
Evet.
Arabana isim koyalım mı? Bunun adı ne olsun?
Tomuğu dedesin.
Hayır, dedelerin ismi olmaz.
Hmm.
Ne isim koyalım ona?
Babamın babamın adını söyleyeyim.
Hayır, öyle değil. Oyuncak ismi konulur. İnsanların ismi konulmaz.
Önce önce vermiş annem.
Maviş koy, Maviş arabam diye. Nasıl isim? Beğendin mi?
İşi, o işi dönüyor ama işi sarmayın ama.
Evet, en çok ama mavi yanıyor.
Bak.
Çok güzelmiş.
Sana dönüyor.
Bir de yakından çevireyim.
Bak bak.
Bir tekerlekleri çevir bakalım, tekerlekleri. Hayır, elinle değil.
Bak orada dönüyor. <laughs> Ben ne mecmeye çalışıyorum?
Çok güzel Yunus Emre.
Düzelteyim kendimi. Düzelteyim. Şimdi neden ol, neden oturdu? Ben dereceğim birazdan.
Sen mi geleceksin? Ne?
Evet, ben orada otur, ben dereceğim.
Ama ben seni böyle çekeyim, arkadaşların görsün uzaktan. Öyle şey oluyor.
Ay ay ay. Orada da otur. Bak. Bak tarihine döndüreceğim. Düzelteyim. Şimdi sana döneyim. Şimdi burada. Vay.
Öğrendin sen bu işi Yunus Emre. Ne diyorsun? Anteni ne kadar uzun değil mi Yunus Emre?
Evet.
O olmasa çekim gücü olm.
Ama o, oldu büyük olmuş. Totalden büyük.
Ha, kutu büyükmüş, evet.
O yüzden oldu büyük olmuş.
Evet.
Döndüreyim.
Elinle değil, kumandayla döndüreceksin. Oo, halının üstünde gidiyormuş. Sür bakalım halının üstünde. Vay, halının üstünde de gidiyor.
Gel. Bak anne de dönüyor.
Oo. Çok marifetliymiş bu ya.
Bak o. Bak hadi.
Takıldı takıldı.
Anne ben
Çevirmen lazım.
Anne ben yoldayım bak. Yoldayım.
Yolda mısın?
Evet. Ben anne adımızı diyorum ben.
Evine mi gidiyorsun? Evin neresi?
Ee, hadi hadi. Tam burada.
Burada mı? Tamam. Hadi gel bakalım evine.
Dedim.
Yunus Emre, arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Arkadaşlar görüşürüz.
Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ay unutmayın. Şimdi bye bye.
Bye bye. El salla arkadaşlarına hadi. El salla arkadaşlarına, bye.